Ömer.
Nasıl yaparsın bunu? Ben sana güvenmiştim Alev. Seni oraya ihaleyi al diye gönderdim. Başkasını değil, seni seçtim ben. Ama sen ne yaptın? Hı? Bana ihanet ettin. Aynı zamanda kendi geleceğini de bitirdin. Sana verdiğim sözü hatırlıyor musun?
Ömer. Sen olmadan bu ihaleyi alamayacağımı biliyordun. Hilmi Yılmaz'ın aklına ancak sen gelebilirdin, ben değil.
İhale dosyası kusursuzdu. Hazırlık toplantılarının birçoğunu sen yaptın. Her şeyi ayrıntılarına kadar biliyorsun. Bahane istemiyorum. İşi batırdın.
Ömer. Biz seninle bugüne kadar bir ekiptik. Ama o masada yalnızdım. Senin gibi pratik cevaplar veremedim, sıkıştım.
İhalenin son ayağı bugündü değil mi? Ve sen şimdi buradasın. Bir de utanmadan bugündü diyorsun. Beni hiç umursamadan ihaleyi bırakıp döndün. Bu affedilmez Alev.
Alev mi?
Ve sen işi almış gibi ihale tamamlanmadan karşıma çıkabiliyorsun.
Evet, geldim. Çünkü evleneceğini duydum. Bu mutlu gününde seni yalnız bırakmak istemedim.
Demek nikah için geldin öyle mi?
Evet.
Tamam. O zaman yaptığın hatanın bedeliyle de yüzleşmek zorundasın. Kovuldun.
Ne?
Duydun. Kovuldun.
Nasıl ya?
Alev'in gelişinden neden haberim olmadı benim?
Alev Hanım gelmiş mi?
Gelmiş. Ömer'in odasında şimdi.
Desenize nikah yetişti.
Yetiştik yine yetişti.
Aa, Alevciğim. Sen ne zaman geldin?
Sabah geldim sevgili ailem.
Hoş geldin yavrum.
Gerçi beni aileden saymıyorsunuz ama olsun.
Aa, o ne biçim söz öyle?
Yalan mı teyze? Ömer'in evleneceğinden niye benim haberim yok? Canım, birdenbire gelişti. Gerçi sen geldiğinde biz bir tören düzenleyecektik ama... Geldiğin çok iyi oldu. Burada olmana çok sevindim. Neyse ben bir Zehra'ya bakayım.
Senin nasıl haberin oldu Alev?
Bu mu yani teyze? Bu mu?
Çok gerginsin.
Normal değil mi?
İhaleyi kaybettiğimiz için mi yoksa evlendiğin için mi gerginsin?
Hayatımın en kötü günü Demir. Birazdan düzenbazın biriyle nikah kıyacağım. O dolandırıcıyı evime kadar soktum ben.
Ömer, eğer böyle düşünüyorsan acaba vaz mı geçsen şu nikahtan?
Ok yaydan çıktı Demir. Bir de bugünün üstüne Alev'in hatası eklenince ihaleyi resmen Hilmi Yılmaz'a hediye etmiş. Bu affedilir bir şey değil.
E olan olmuş artık. Başka ihalelere bakarız.
Ben böyle bir hatayı kabullenemiyorum Demir. Alev'in bu yaptığı... Alev artık şirkette çalışmayacak.
Ne?
Alev'i işten çıkardım.